Ya işte orada o böyle keyifli yemekle sağlık, böyle o ince çizgiyi yakalamak lazım.
Değil mi?
Ya göbek bölgesi yağlanması biliyoruz ki en tehlikeli yağlanma. İşte diyabete karşı, kalp hastalıklarına karşı.
Hı hı.
Ne yapacağız? Haftada iki üç egzersiz hayatımızda olsun.
Terleyeceğiz değil mi? Demiştin.
Terleyelim, evet yani.
Terleyeceğiz sevgili seyirci.
Sadece yürümek yetmez.
Şu anda terliyorum <laughs> zaten güneş.
Şu anda terliyoruz zaten.
Bu sayılıyor mu?
Ha, bu sayı sayılıyor bugünlük diyebiliriz. <laughs> Ama normalde sadece D vitaminine sayılır.
Tamam. D vitamini depolu.
D vitamini yönünden iyi oluruz.
Değil mi?
Ama hareket olarak çok bize bir şey katmaz.
Ama D vitamini önemliymiş ya.
Haftada iki üç gün tabii çok önemli.
Bütün doktorlar söylüyor.
Tabii tabii kesin. Yani pandemide de bilim o kadar çok eğildi ki.
Değil mi? Hı hı.
Yani pandemiden belki bilimsel olarak çıkan en kesin sonuç D vitamini düşük olan insanların bağışıklığının düşük olmasıdır.
Öyle değil mi?
Çok net bir sonuç çıktı ve artık çok konuştuk.
Ha.
Sosyal medyada, T V'de herkes, uzmanlar çok konuştu.
Evet. Evet, evet. Herkes anlattı.
Ve herkes artık onun bilincinde bence Türkiye'de.
Hı hı.
Ya benim D vitamini doktordan bir tahlil yaptırıp alıyor, tamamlıyor olmam lazım diye.
Hı hı.